Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rocket League'de yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? iki ve iki ve üç ve üç modlarını deneyeceğiz arkadaşlar. Beraber oynayacağız. Yani ben oynayacağım, siz izleyeceksiniz. İlk önce sizden istediklerim var. Abone olmayı, like atmayı ve oyun hakkında bana verebileceğiniz bir bilgi varsa vermeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde iki ve iki maçımızı bulalım arkadaşlar. Sonra üç ve üçe atacağız. Ee, ondan sonra bu videoda daha bir şey yapmayı düşünmüyorum. Video fikirlerinizi de yorumlara yazın. Mesela ee, nasıl olabilir? Ee, aklıma video fikri gelmiyor. Bu oyunda ne olabilir? Şu etkinliği oyna olabilir. Ee, sonra mesela bir şeyi kullanmadan oyna. Ay, katılıyorum. sıfır sıfır olan maça katılıyorum. O zaman güzel maça verdi bize. Evet, üç ve üç maça katılmak istemezdim ama baştan oynamak isterdim. Dostum ya, bizimkiler ne yaptınız? İlk gol, bir golden bir şey olmaz. Güzel attılar. Neyse. Böyle bir şey istemiyordum. Problem değil. Önemli olan kazanmak ya da kaybetmek değil. iki ve ikimizi atmak. Ama adam tek başına oynuyormuş. Yardır oğlum. Oo, bizimki otizmli çıktı. Neyse dur. Ben daha da kötü oynarım. Dostum ne deniyorsun oğlum? Ne deniyorsun sen ya? Buradan daha döner mi bilmiyorum. Bizimkine ben güvendim. Ee, ama güvenmeyeceğiz. Tamam, onu öğrenmiş olduk. Bizimkine bak, beyni yokmuş gibi oynuyor ya. Çıktı değil mi? Evet. Tahmin ettiğim gibi ben de olsam çıkardım. Pas. Hadi at. Bizim adam at. Oğlum ne deniyorsun? Neyse kendimiz gidip atmayı deneyelim. Adamlara bak, dalga geçiyorlar artık. Abi golümü kaçırdı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Abi. Golümü kaçırttırdı. Biz maçı verdik abi. Gelen elemanı kes. Ben de kötü oynadım abi. Heyecanlandırıyor çünkü benim mal. Ha, zaten güzel oynamıyorum. Bir de heyecanlandırıyor. Şu hareketleri yaparak. Abi dur, benden daha kötü oynayan birisi geldi. Hem de çok daha kötü. Hem de benim takımımda maalesef. Anlat problem şu an. Böyle bir hareket yapacağız. Başka türlü orada hani ne yapabilirim bilmiyorum. İlk golümüzü attık. Güzel. Bir şeyler deniyoruz.
Güzel güzel güzel. Bundan bir şey olmaz. Problem oluşturacak bir şey yapmadı. Oo, bizimki orta açtı adama. Hadi hadi dostum. Bu da topla bir çok da bir işim yok açıkçası. Hayır. Yorum yapamıyorum artık. O kadar kötü oynuyor neyse. O topu kaçıracak, evet onu biliyoruz. Topun bizim tarafa gelmesini bekledim zaten, fark ettiyseniz. Bunlar da bana vuruyor, topa değil. <laughs> Kudurdular biraz harbiden. Karşınızda o kadar iyi oynayan biri yok, sakin olun. Bizimki patlattı aralarından birini. Bir şey dene artık. Bak seni patlatacağım yoksa. Bir şey dene. Yapamıyorsan dene. Kötü oynuyor olabilirsin. Oğlum bu bana bana falan mı küfür ediyor? Ne, ne yapıyor yani? Hiç oynayamıyor da çünkü yani bana küfür ediyorsa. Abi ne yapayım ya? Patlat şunu. Abi patlatmak için gittim oradan. Tut onu. Bir şeyi de tut. Hadi gol mü? Sonunda bir şeyler başardı be. Bu arada bu adam benden cidden daha güzel reytinge sahipse bilmiyorum. Çeviriyoruz, çeviriyoruz, hadi çeviriyoruz. Nice comeback geliyor gibi. Hadi arkadaşlar. Cidden takip etmeyi unutmayın. Thanks yazalım. Buna ben gideceğim. Yani inşallah önüme çıkmaya çalışmazsın. Benim mal arkadaşım. Mal arkadaşım benim. Yok abi ya. Normal bir adam bize gelir mi ki? Yani hiç geldiğini gördünüz mü? Mesela ilk defa oynuyorum. Orası ayrı da. Diğer oyunları düşünün. Hayır abicim ya. Yedik mi? Güzel tuttun ha. Helal lan. Bir şeyler yapıyor. Of! O gol olur mu? Ay dostum bu hatayı yapmamalıydık. Yapmamalıydım. Oy tuttu. Patlat. Lan abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Allah'tan golü attık. Yazalım Mister You. O alacak. Ben onun gibi bencil değilim. Oo, üç üç oldu ki oldu ya. Adamlar sinirlenmiş olmalı. Ben olsam böyle bir duruma sinirlenirdim çünkü. Hayır, nasıl dokunamazsın ona ya? Kendime kızıyorum şu an. Adamlara vuralım biraz. Uzatmalarda biz bunları hallederiz gibime geliyor. Dur. Burada bir şey yapma. Aa, karşı taraftan biri çıktı. Hayır. Nice. Nice, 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 nice. on saniye kala bir gol akar mı? Hadi orta. Güzel bir orta. Oo, bu nasıl orta oğlum? Bunu ben alıyorum. Tamam hadi. Kazanacağız. Hadi pas. Gol. Gol. Güveniyordum sana orada be. Neyse dur. Oğlum normalde ilk gol atan kazanmıyor mu? Burada süre yazıyor. Yani bir süre yok diye biliyorum ben. Genel şartlarda. Attı mı? Oğlum helal lan sana Yusufi. Harbi helal. Nice'ımızı yazalım. Güzel comeback attık abi. Bir de çıktı hemen. Problem değil. Hayır. Yok, bizim adam çıktı evet. Ee, harbiden sonradan halletti abi ya. Teşekkür ediyoruz. Thank you. Adam altı yüz on altı oğlum, nasıl altı? He. üç tane gol atmış, o yüzden altı yüz on altı. Cidden benim kadar güzel oynamadı. He dur, yok çıkacağız. Ee, iki ve ikiyi deneyeceğiz. Çoklu etkinlikleri değil. Çünkü video fikri yok. Bir dahakinde de üç ve üçü denerim. Mantıklı geldi şu an bana. Bu oyunda video fikri çok yok yani açıkçası. Geç kanka. Hop. Hayır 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 hayır. Nice goal. Nice goal, nice goal. Hiç laf yok, laf yok. Mükemmel. Bizimkine bak bakmak istiyorum ama nerede? O an o otizmli nerede mesela? Ha, ne yapıyor olabilirsin abi ya? Ha tekim.
Ha tek değilim. Bizimki cidden mal gibi oynuyor. Ha okey. Neyse no problem. Deneyeceğiz bir şeyler. Açtım ortayı. Açamadım ortayı. Bu nasıl goldü abi? Bunlar bizi yemin ederim yerler. Çiğ çiğ yerler. Neyse ikinci maçı kaybedebiliriz. Güzel oynayan birisi yok yanımda çünkü. Bizim elemanı lavuğu, lavuğu keser misin abi lavuğun hareketleri? Ya don't touch me artık ya. Yeter ya. Kendi kalesine gol attı eleman ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Cidden Tan abi ben kötü oynuyor olabilirim. Bir lafım yok. Bu gameplay nedir Allah rızası için ya. Topu sen attın kaleye be. Neyse. iki ve iki denemiş olduk. iki ve iki olmuyor abi. Olmuyor. Yanına böyle mal geliyor. Direkt maçın içinden geçiyor he. Harbi geçiyor yani. Bir de şeyi alıyor. Hiçbir işe yaramasına rağmen. Ya, topa da dokunuyor öyle yalanlar. Ha, dokun oğlum. Topa değen en çok değen kazanmıyor maçı. Geri zekalı seni. At onu mesela. Biraz uzakta dur ya. Ya Allah rızası için bana da vurmayın artık bak lütfen. Tut onu, tut onu. Aa çok iyi oynuyor ha. Helal aslanıma. Bak izle izle. Geçmeyeceğim bunu. Bak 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 bak. Mükemmel abi yani. Bu gameplay'i biz daha ne diyelim abi. Daha ne, daha ne yapabilir bir adam böyle bir durumda? En azından elimden geleni yapıyorum ben. Ya pek de bir şey gelmiyor orası ayrı da. O baksana abi karşı tarafa. Topla oyun oynuyorlar abi gerçek hayattaki gibi. Sektiriyorlar bildiğin. Hadi. Onu. Helal aslanıma. Pas mı? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Son maçta harbiden tokatladılar bizi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.